Anneciğim ne yapıyorsun?
Tavuklara solucan aldım.
Nereden buldun onu?
Topraktan.
Topraktan.
Hop, elimden düştü.
Ay düş, düştü. Sen az önce ne diyordun solucana?
Kurban olayım sana solucanım.
Yaradanından kurban olayım mı diyorsun?
Evet.
Ha.
Allah! Kuyruğu da kıpıra geliyor.
Hı.
Ve kafası da kıpıra geliyor.
Yani kuyruğu da kıvır, kıvır, kıvrılıyor. Kafası da ha?
Evet.
Kıpırdıyor.
Evet. İkisi de.
Hmm.
Allah'ım.
Hı.
Anne bir de kıvık kıvısına bak.
Ya çok mu seviyorsun sen hayvanları?
Evet.
Ya.
Cidden de kocaman.
Hı hı.
Kocaman hem de. Suyun büyüklüğüne baksana be. Çok sevinecekler tavuklar.
Çok mu sevinecek tavuklar?
Evet, hediye yaptım onlara.
Hediye yapacaksın onlara.
Bak ne geliyor? Gitme. Senin kuyruğundan yakaladım.
<laughs> Kuyruğundan mı yakaladın?
Anam.